Bir dedi haber yapabiliriz.
Teyzemler şeyi de açık hocam. Yan tarafı da açık. Dolaplar falan.
Tamam, oraya da bakarlar, o sonraki hafta.
Ondan sonra haftaya falan da var.
Bunca hakkaniyetli ben. Dediğimiz şey aslında ahiliğin nizamnamesi, kanunnamesi türünden bir şey. Ahilerin nasıl hareket edeceği, nasıl davranacağını ihtiva eden bir aslında kitap olarak çoğunlukla bulunan. Hazreti Peygamber'e salatla başlıyor. Ardından Bedir Savaşı ve Bedir Savaşı'nda Ahi Evran'ın ortaya çıkışı ya da Ahi Evran'ın oluşu. Daha sonra silsileyle fütüvvetin tarihsel süreci, Ahi Evran'dan silsileyle Anadolu'ya aktarımı ve diğer kısımlarda yine dua ve salatlar. Eğer diyor Ahi şeyhine sözüne karşı gelir, kurallara uymaz ise diyor, yakası kesilip börkü alıp tekrar şakirtliğe verirler. Yani tekrar öğrenci olsun, tekrar çırak olsun. Zehri katildir bu dünya, susayıp içme sakın. Bu ömür sermayesinin nahak yere saçma sakın. Kizb gayb iftiraya ağzını açma sakın. Hak lisan verdi sana zikr ile tesbih etmeye. Yürü ilim meclisine bir nasihat alma. Evliyalar sohbetinden dur olup kaçma sakın. 2017 yılında Erzurum Teknik Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı bünyesinde Erzurum Şehir Arşivini kurmuş ve çalışmalara başlamış bulunmaktayız. Bu çerçevede çok sayıda arşivimize, Erzurum Şehir Arşivine bilgi ve belge döküman bağışı yapılmaya başlandı. Kısa bir süre önce fark ettiğimiz önemli bir Erzurum tarihi açısından, belki Türkiye'nin de tarihi açısından önemli bir vesika ile karşı karşıya kaldık. Bu vesika 1930'lu yıllarda Osmanlı'nın son döneminde Ahi Şeyhliği yapmış Ahi Arif Efendi'den intikal eden önemli bir kültür varlığı, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden önemli bir kültür varlığı. Bu fütüvvetname ilk fark eden kişilerden biri 1929 yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in yönlendirmesiyle Erzurum'da kültür araştırmaları yapmak için bölgeye gelen Abdulkadir İnan tarafından fark edilmiş. Abdulkadir İnan o dönemde esnaf şeyhi olan, aynı zamanda Debbağlar şeyhi olan Arif Efendi ile görüşmüş ve belgeden haberdar olmuş. Fakat Arif Efendi korumacı bir yaklaşımla belgeyi sadece göstermiş, incelemeye ve not almaya müsaade etmemiş. Abdulkadir İnan böyle söylüyor, herhangi bir not alamadım diyor. Daha sonra biz fütüvvetnamenin açıkçası kaybolduğunu düşünüyor idik. Çünkü elimizde herhangi bir veri yoktu. Fütüvvetname muhtemelen 1942 yılında Erzurum'a gelen meşhur Erzurumiyatçı Cemalettin Server Revnakoğlu tarafından ele geçiriliyor. Onun arşivine giriyor ve onun arşivi de daha sonra Erzurum'un ilk derneği diyebileceğim Tarih Derneği'nin, Erzurum Tarih Derneği'nin arşivine intikal ediyor. Erzurum Tarih Derneği de arşivleme probleminden dolayı 2 yıl önce bir protokolle kendilerinde bulunan Cemalettin Server Revnakoğlu ve sair evrakı Erzurum Teknik Üniversitesi Erzurum Şehir Arşivi'ne bağışladılar. Biz bu Erzurum Şehir Arşivi'ne bağışlanan bu koleksiyonu peyderpey dijitalize ederek, dijital ortama aktararak tüm dünyanın açıkçası erişimine açmaya başladık. Giriş kısmında dini temellerini anlatıyor. Hazreti Peygamber'den başlatarak Bedir Savaşı'nda Ahi Evran'ın ortaya çıkışı ve Ahi Evran'la birlikte ahiliğin ortaya çıkışı, tarihsel süreci hakkında bilgi veriyor. Orta kısımda ise ahilerin uyması gereken kurallardan uzun uzadıya izah ediliyor. Yani bir ahi kurala uymazsa ya da mesleğini düzgün icra etmezse, mesleğinin gereklerini yerine getirmezse alacağı cezalar, meslekten nasıl tard edileceği, çıkarılacağı, hangi durumda affedileceği, ne şekilde çırak yetiştirileceği, usta, kalfa yetiştireceği, usta yetiştirileceği, şet bağlama törenleri, bunların detayı hakkında çok önemli bilgiler ihtiva ediyor. Belgenin son kısmında ise 32 meslek erbabı ve bunların pirleri hakkında bilgiler var. Belge Osmanlı'dan Cumhuriyet'e intikal eden önemli bir kültür varlığıdır. Zira belgeyi günümüze ulaştıran, çok sıkı bir şekilde muhafaza ederek belki de günümüze ulaştıran Arif Efendi Osmanlı'nın son döneminde Erzurum Esnaf Şeyhi. Şöyle söyleyelim, günümüzde en büyük problemlerimizden birisi tahşiş, gıda tahşişi.
Yahut ürün tahşişi, Sanayi Bakanlığı, Tarım Bakanlığı zaman zaman tahşiş listeleri yayınlıyor. Bu bir takım etik değerlerimizin yitirdiğimizin göstergesi açıkçası. Yani kapital dünyada daha çok kazanmak için her türlü yolu mübah gören sistemin aslında alternatifini bulacağız biz burada. Kendi kültürel kodlarımızı bulacağız biz burada. Çünkü ahilik anlayışında para kazanmaktan daha çok gönül kazanmak esas. Yani burada asıl olan nitelikli malı üretmek ve uygun fiyatla tüketiciye sunmak amaçlanıyor. Buradan kültürel genlerimize aktaracağımız çok şeyin olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kapital dünyanın para kazanma hırsı yerine insanlarımızın gönlünü kazanma, nitelikli ürün üretme, kalifiye insan yetiştirmenin öne çıkacağını düşünüyorum. Bir asır zaten kesin. 2025 yılındayız. Arif Efendi Osmanlı son döneminde Debbağlar Şeyhiydi. Dolayısıyla 100 yılı aşkın, 200 yıl, belki 300 yıl tarihini belki incelemelerden sonra tahmini olarak söyleyeceğiz. Şu anda belgenin üzerinde herhangi bir tarih ve isim bulunmuyor. Kim tarafından kaleme alındığı bulunmuyor. Gayet güzel bir hatla yazılmış, gayet güzel bir Türkçe ile de kaleme alınmış, açık anlaşılır bir Türkçe ile de kaleme alınmış. Buradan tabii ahiliğin ne ihtiva ettiğini çok net bir şekilde açıkçası ilim alemine de sunacağız. Çünkü bir nevi ahiliğin kanun kitabı. Yani ahilik neyi emrediyor, neyi nehyediyor, neyi istemiyor, neyi öncelliyor, onları bunun içerisinde net bir şekilde göreceğiz.